Mehmet Teskan, muhafazakarlar sürtüye ne diyor? Erdoğan'ın gezi protestolarına katılanlara çürük ve sürtük demesi kabul edilebilir bir durum değil. Sineye çekilebilecek bir söz hiç değil. Geçiştirilemez. Bayburt hariç 80 ilde eylem yapıldı. Resmi rakama göre 3 milyon 500 bin kişi katıldı. Gayri resmi rakamlara göre katılanlar 7-8 milyonu buldu. Yarısı erkek olsa hadi 3'te 2'si diyelim yaklaşık 5 milyonu çürük, 3 milyonu sürtük müydü? Sürtük ne demek? Bayağı kadın demek, orospu demek. Erdoğan'ın bu ifadesi ağır hakaret. Kavgada söylenmez diye bir deyim vardır ya, o kategoriden. Erdoğan diyorum çünkü hangi şapkasıyla konuştuğunu ayırt etmekte artık zorlanıyorum. Devlet başkanı olarak mı, başkomutan olarak mı, hükümetin yegane temsilcisi olarak mı, AKP genel başkanı olarak mı? Hangi şapkasıyla ne zaman konuşuyor anlamakta zorlanıyorum. Zaten bu saatten sonra ayırt etmeye çalışmanın da anlamı yok. Gezi protestolarına sadece Erdoğan'ın hoşlanmadığı başı açık seküler kadınlar katılmadı. Onlarca defa Taksim'e gittim, tanık oldum. Başörtüler de oradaydı, türbanlarda. Muhafazakar kesim de 2013 yılının Haziran ayında Taksim'e çıktı. Protesto gösterilerinin festivale dönüştüğü tarihlerde onları gördüm kimi meraktan gelmişti kimi yürekten ama oradaydılar onlar da sürtük mü oldular bir ülkenin devlet başkanı yaşam biçimlerini beğenmese de fikirlerine karşı olsa da o ülkede yaşayan vatandaşların bir bölümüne sürtük ve çürük diyemez derse çıkıp bir daha 82 milyonun cumhurbaşkanıyım sözünü sarf edemez çünkü artık 82 milyonun cumhurbaşkanı değildir peki derse sürtükler karşı çıkar çürükler tepki gösterir Düşünebiliyor musunuz? Kızınız o eyleme gönülden veya destek için veya merakından katıldı. Eşiniz de gitti, kız kardeşiniz de. Erdoğan'a göre hepsi sürtük. Erdoğan bu sözü sarf ettiği için pişman mıdır bilmiyorum. Ama seçmenin ilk seçimde pişman edeceğini görüyorum, duyuyorum. Erdoğan da koltuğunun gittiğini görüyor. Öfke patlaması yaşıyor. Kime saldıracağını, kimin üzerinden kavga çıkaracağını kestirmeden saldırıyor, suçluyor, hakaret ediyor. Hem de en ağır dille. Kasımpaşa'da biri birisinin bacısına, kızına, karısına sürdük dese neler olur neler. Önce o mahallenin delikanlıları çıkar. Hop bir dakika. Ağzından çıkanı kulağın duysun der sustururlar. Böyle konuşamazsın diye üzerine giderler. Mesele yaparlar. Sadece Kasımpaşa'da değil. Oralıyım diye bizim mahaleden örnek verdim. Türkiye'nin bütün illerinde, ilçelerinde, mahallelerinde, sokaklarında aynı tepki gösterilir. Kimse bacısına, kızına, eşine sürtük dedirtmez. Merak ettiğim şu, sürtük ve çukur itamını muhafazakar mütedeyin kesim nasıl karşılıyor acaba? Tepki gösterdiler mi? Bu kadarı da fazla dediler mi? Sesleri çıkacak mı? Yoksa Erdoğan'a hak mı veriyorlar? Bizim anlı şanlı demokrat yazarlarında ne diyeceğini merak etmiyorum. Kalem oynatamazlar, ağızlarını açamazlar, kelepçelenmişler. Sürtük ve çürük sözünü söylenmemiş sayacaklar, yine üzerine yatacaklar. Kılıçdaroğlu'nun sözlerini yayınladı diye Halk TV ve 3 kanala ceza verilmesine sessiz kaldıkları gibi sürtük hakaretine de sessiz kalacaklar. Muhafazakarların vicdanlarına soruyorum. Milyonlarca kadının, gerçi bir kişi bile olsa fark etmez, devlet başkanı tarafından sürtük ilan edilmesi içinize siniyor mu? Muhafazakar mütedeyin kesim sürtük sınavında. Muhafazakarlardan ses bekliyorum. Ses. Mehmet Tezkan.